Bu defa buraya bir bağımlı kaynak yerleştirelim ve ona göre çözüm arayalım. Evet, yine Thevenin eşdeğer devresi olarak olaya bakalım. Nedir? Hemen devreyi çizmeye çalışayım. dört voltluk bir gerilim kaynağı. Buna bağlı iki K'lık bir yine direncimiz var. Ve şuraya bir bağımlı kaynak gelmiş. Bu kaynağımız bir akım kaynağı ve gerilim denetimli. Değeri de V X bölü dört bin. Devrenin geri kalan kısmında da şurada yine bir tane üç K'lık direncimiz var. Şurası A ucumuz, burası da B ucumuz ve gördüğünüz gibi A B uçlarındaki gerilime de V X gerilimi demiş. Yani A B uçlarındaki gerilim bizim akım kaynağının değerini belirliyor. Değerini belirliyor ve böyle bir durumda devrede ne olur sorusunun cevabını bulmaya çalışacağız. Ve bunun cevabını bulmak yine daha önceki yaptığımız devre çözümleme yöntemleri içerisinde gene geçerli. Bakın, ilk yapacağımız iş yine V A B açık devre gerilimini bulmak olarak çıkacak ve bunun için yapılacak işlem, eğer V A B açık devre gerilimi varsa bunu buraya hemen gösterebilirim. Artı eksi V A B açık devre gerilimi ve gördüğünüz gibi bu V X gerilimine eşit. Öyleyse bu devrede en dış gözde bir Kirchhoff gerilim yasası rahatlıkla yazılabilir ve buna göre devrede bu işlemi yürütebiliriz. Bakın, yazmaya çalışacak olursak burası açık devre ise üç K'dan bir akımın geçmediğini söyleyebilirim yine. Ve buradaki V X bölü dört binlik kaynak iki K'dan geçtiğine göre devreden doğrudan doğruya siz bunu çözebilirsiniz. Evet, denklemi isterseniz yazalım. Evet, denklemi yazarsam e, nedir? Saat yönünde en dış gözden gideceğim ve bu akımın şu kol, e, pardon şu göz içerisinde döndüğünü varsaydığıma göre, öyleyse tek gideceği yer burası zaten. Bu durumda Kirchhoff gerilim yasası eşitliğini yazarsam ne yapar? Eksi dört artı e, diyeceğim ama akım ters yönlü geldiği için e, veya direkt eksi olarak yazayım. Gerilim çünkü e, eksi iki çarpı on üzeri üç içinden geçen akım V X bölü dört bin veya dört çarpı on üzeri üç, isterseniz öyle yazsak on üzeri üçler sadeleşir, daha kolay gözükür. dört çarpı on üzeri üç. Evet, devam ediyoruz. Artı üç çarpı on üzeri üç. Üzerinden herhangi bir akım geçmiyor açık devre olduğu için sıfır. Artı V A B açık devre gerilimi, başladığımız noktaya tekrar geri geldik, eşittir sıfır. Ve V X V A B C'ye eşit olduğu için V X V A B açık devre gerilimine eşit olduğu için getirip yerine yazarsam bu durumda denklemim e, şuradan hemen düzenleyebilirim. Ne yapar? Eksi dört direkt yazalım artık gene. Eksi iki çarpı on üzeri üç V A B açık devre gerilimi bölü dört çarpı on üzeri üç artı V A B açık devre gerilimi eşittir sıfır olur. Ve buradan şunlar gidiyor. iki bölü dört zaten bir bölü iki yapıyor. Buradan da buradan da V A B açık devre gerilimini dışarı alacak olursak dışarı alacak olursak ne geldi? bir burada var. bir bölü iki de burada var. bir nokta beş V A B açık devre gerilimi eşittir. Karşı tarafa geçerse dört eder. Ve dördü de dördü de bir buçuğa bölerseniz bulduğunuz gerilim size bunu vermiş olur. Doğru yaptık mı? Yaptık mı? Evet, doğru yap doğru yaptık mı? Evet, doğru yapmadık değil mi? Denklemimizde herhangi bir sıkıntı var mı? Kontrol edelim. Aman. Aman iyi takip edelim. Eksi dört. Eksi iki çarpı on üzeri üç. İçinden geçen akım V X bölü dört çarpı dört bin V X bölü dört bin. üç K'dan herhangi bir akım geçmiyor. Artı V A B açık devre gerilimi veya V X eşittir sıfır. Ve bunları da yerine koyduğumuz zaman eksi dört, eksi iki çarpı on üzeri üç ve gördüğünüz gibi bu eksiği ben burada yanlış hesapladım. Burası bir buçuk değil ne çıkacak? Birden yarıyı çıkarırsak sıfır nokta beş çıkacak. Evet, A B açık devre gerilimi buysa buradan da V A B açık devre gerilimi eşittir sekiz volt verir.
Evet, V A B açık devre gerilimi sekiz voltmuş. Ve bu devrede bir öncekine benzer şekilde yine bir kısa devre akımı eğer varsa bunu da hesaplamam gerektiğini biliyorum. Ve böyle bir devrede yine, e, kısa devre için tekrar çiziyorum. dört volt, iki K, şuradaki akımım V X bölü V X bölü dört bin ve şurada üç K'lık diğer direncim ve uçlarımı kısa devre ediyorum. Ettim. Şurası A, burası B ucu ve şuradan geçen akım I A B kısa devre akımı. I A B kısa devre akımı ve şu uçlar arasındaki gerilim şurası denetim gerilimiydi. V X ve gördüğünüz gibi V X uçları yani A B uçları kısa devre edilince kaçınılmaz olarak V A B kısa devre gerilimi V X gerilimine, bu da sıfır volt olduğunu gördüğünüze göre V X sıfırsa, V X sıfırsa bu kaynağın ister istemez sıfır olduğunu, e, görüyorum ve bu kaynağın sıfır olmasının durumu da bana şunu gösteriyor. Eğer bu devrede bu kaynak etkisizse bunun yerine ben bu devreyi, e, buna göre belirlemem gerekecektir. Baktığım zaman eğer V X sıfırsa sıfır bölü dört bin bu kaynak bu devrede yok demektir. Öyleyse bir akım kaynağı yoksa oraya ne vermiyordur? Açık devre olması durumunda akım vermiyordur. Kısa devre durumunda akım verebilir. Öyleyse bunun yerine bir açık devre getirilip ne yapması lazım? Konması gerekir. Open circuit. Ve bu durumda burada herhangi bir kaynak artık yoktur. Ve bunun sonucunda devrede dört volt, iki K ve üç K'dan geçen bir akımın olması gerekir. Yani devreyi şu halde yeniden görmem gerekir. Çizeyim. Hiçbir sakınca yok. iki K, üç K, A ve B uçları. üç K, iki K ve şurada artık bir açık devre var. Akım yok. V X eşittir sıfır çünkü. Ve bu durumda da I A B kısa devre akımı hesaplanırsa, I A B kısa devre akımı hesaplanırsa dört bölü iki çarpı on üzeri üç artı üç çarpı on üzeri üç. O da eşittir. dördü e, eğer beşe bölecek olursanız size vereceği akımı da böylelikle vermiş olur ki bu akım size devreden geçecek olan akımı da vermiş olur. Yani iki, dört bölü beş sıfır nokta sekiz miliamperlik bir akım verir. Öyleyse R A B bu durumda ortaya çıkmış olur. R A B neydi? V A B açık devre gerilimi bölü I A B kısa devre akımıydı. Öyleyse değerleri yerine yazarsak sekiz bölü sıfır nokta sekiz çarpı on üzeri eksi üç eder. Ve buradan da sekiz bölü sıfır sekiz, on, yukarıda bunu alırsak on üzeri üç ohm, yani on kilo ohm'dur. Evet, on kilo ohm bulduğumuza göre devrenin eşdeğer devresi de çıkmış demektir. Devrenin gerilimi sekiz volt, direncimiz de on kilo ohm. Burası A, burası B ucu olur. Eğer bunu Thevenin eşdeğer devresi olarak yazacak olursak, bunun da özdeşi yine devrede bir akım kaynağı sıfır nokta sekiz miliamper ve paralel on kilo ohmluk bir direnç eder. A ve B uçları. Bu da kaynak dönüşümünden başka bir şey olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, devremizde ortaya çıkan bu tür çözümlemelerin, e, bize neler getirdiklerini rahatlıkla görebiliyoruz ve bu bize devrede çözüm yapacağımız yapılanmanın ne gibi sonuçlarla, e, karşımıza çıkacağını da aşağı yukarı gösteriyor.